Selamun aleyküm. Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün çiftlikte değiliz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ee, Yedikule Hayvan Barınağı'na geçiyoruz. Oradan ee, kurtarabildiğimiz kadar can kurtarmaya çalışacağız. Sağ olsunlar e, Meral Hanımlar var. Oranın e, yetkilisi. Hem kendisi mimar. Daha önce ben e, birkaç defa irtibata geçmiş. Oradan birkaç can kurtarmıştım. Birkaç köpüşümüz olmuştu yani. Şimdi Allah'ın izniyle e, birkaç gündür gene yazışmalarımız sürüyor. Sağ olsun e, bize yardımcı olacak. İşte böyle. Bakalım. Hayırlısı. E, oradan e, çekebilirsek, görüntü alabilirsek tekrar paylaşacağız. Görüşmek üzere. Evet. Arkadaşlar geldik. Şöyle ben hemen size göstereyim. Oğlum kızım. Böyle canlarımız burada. Şöyle çekimimizi yapalım. Buradan bir kızımızı götüreceğiz. Canlar böyle. Oğlum. Maşallah. Evet, Fatih Belediyesi Sokak Hayvanları Tedavi Merkezimiz. Çekimlere devam edecek.
Çocukları ben ne yapayım ya? Şunun güzelliğine bak ya.
Çirkin, çirkin. Seni götürüyorum. Götürüyorum.
Tombul kış.
Aferin kızım benim. Aferin.
Tombul tombul.
Aferin. Aferin. Pis kokulu, pis kokulu, pis kokulu, pis kokulu, pis kokulu. Yat, yat.
O ne? O ne? Ellerin arasına koymuşsun. O ne? <laughs> Topun mu oldu senin? Hayır, onu parçalama ama yavrum. Seni tosbağa seni. Senin tombul tosbağa. Aha, parçaladı bile.
Aha.
Nazlı. Çok kilolusun ama yavrum sen ya. Burada böyle koştura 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 gideceksin. Ne oldu yavrum?
Nazlı kızımızdan bahsedelim biz biraz. Nazlı kızımız dört yaşında. Ee, dört sene barınakta kalmış. Ee, hikayesini Meral Hanımlar biliyor. Biz de kurtardık. Artık bundan sonra ömür boyu inşallah bizde yaşayacak. İç dış parazitlerini yaptık. Daha doğrusu iç parazitini yaptık. Ee, dış parazit için önce bugün yarın hava biraz açsın. Çünkü sabahtan yağmur vardı. Ee, bir güzel yıkayacağız onu böyle. O görüntüleri de atarız. Güzelce yıkadıktan sonra bir de dış parazit yapacağız. Öyle. Dişi kısır. Tontiş kızım benim. Çirkin kızım. <laughs> Tamam tamam şımarık tamam tamam. Tamam şımarık tamam tamam. Tamam şımarık kızım benim şımarık. O gözü de çapak olmuş. Pislik kızım. Oy böyle böyle seni de verdi. Ver de elini de göster. Ver. Aferin kızıma benim. <laughs> Aferin çirkin kızım. Şöyle ağzını yerim, ağzını yerim. Ağzını yerim ey be. Teva saldırmıyorsun bana, parçalamıyorsun beni, ısırırım valla seni küçük ağzını. <laughs> Hadi bakalım. Nazlı kızımızı barınaktan kurtardık. Bundan sonra da inşallah kısmet olursa, Allah kısmet ederse birkaç tane daha yanına can kurtarmak istiyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Nazlı'nın da inşallah ömrü uzun olur. Uzun süreler bizde yaşar. Sağlıklı, huzur, mutlu bir hayat olur. Böyle bir yerde yaşayacak Allah'ın izniyle. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, alt taraftan çan işaretini açmayı unutmayalım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle.